Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz TikTok para çekme yönteminde Türkiye'yi kaldırdı. Geçici bir süre. Ne zaman açılır kimse bilmiyor. Ee, paranızı çekmek için e, size yöntemi anlatacağım. PayPal hesabına çekebiliyorsunuz. Ee, PayPal hesabını açmayı şeyden bakabilirsiniz internetten. Türkiye'den açılmıyor. Yabancı bir numara lazım. Yurt dışında bir akrabanız varsa kolay halledebilirsiniz. Şimdi normal şekilde göstereceğim. Ee, çekilmediğini buradan. Adımları tek tek anlatacağım arkadaşlar. Buradan çek dediğimiz zaman hata mesajı veriyor yukarıda. Şurada para çekim işlemi şu anda yapılamıyor diye. Bunu nasıl aşarız? PayPal hesaba ekleriz. iPhone'lar için biliyorum şimdilik, onu anlatacağım. Önce ayarlara giriyorsunuz. Aşağıdan genel, dil bölge. Buradan Türkiye'yi seçip e, Almanya yapabilirsiniz. Değiştir diyorsunuz. Bölgeyi ayarlıyor. Telefonunuza V P N uygulaması indirmeniz lazım arkadaşlar. E, şu ikisini önerebilirim. E, şunu indirseniz yeterli ya. Urban V P N. Bunu kurduğunuz zaman ayarlarda zaten şuraya geliyor V P N'iniz. Şurada V P N diye gösteriyor. Şuradan bağlansanız yeterli. Bu şekilde bağlandıktan sonra TikTok'a giriyoruz tekrar. V P N olduğu için biraz internet yavaş gidiyor. Reklamı geçelim. Tekrar para çekme bölümüne geliyoruz. Para çek diyoruz şimdi. Uyarı almadan direkt sayfaya yönlendirecek. Gördüğünüz gibi. Bu arada telefonunuzda sim kart takılı olmaması lazım arkadaşlar. Ben bu yan hesabım, bunda şey yok. Yan telefonum sim kart yok bunda. Ben halledebiliyorum. Ben şimdi altı yüz on dolar çekeceğim. Ee, şurada vergisi var zaten. Gördüğünüz gibi. PayPal'ı girmişim. Ödeme yönteminden ekleyeceksiniz PayPal hesabınızı açtıktan sonra. Bunu bu şekilde çekebiliyorsunuz. beş saniye on saniyede PayPal hesabına geçiyor. Bilginiz olsun. Onaylıyorum ben şimdi bunu. Evet. Talep gönderildi. İşlemi aldı. Bakın hiç videoyu kesmeden aldım telefonu. PayPal hesabına giriyorum buradan. Bir girişimizi yapalım. Burayı keseceğim büyük ihtimal.
Ve kesmeyeceğim burayı. Videoyu kesmeden gideceğim dedim çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önceden de vardı. Ee, şuradan hesap hareketleri dersem daha net göstereceğim size. TikTok ayın on yedisi şimdiki altı yüz nokta yetmiş beş dolar. Şunları canlı yayında göstermiştim. bir dolar bir dolar çektiğimi. Bu ilk denememdi. on dolar. Ee, TikTok'u görüyorsunuz. Buradan TikTok'tan yatan. Anında yatıyor yani. altı yüze bu şekil çekebilirsiniz paranızı. Yalnız yurt dışında akrabanız varsa, şimdi PayPal'dan dışarı atamıyorsunuz, Türkiye'ye atamıyorsunuz parayı. Yurt dışında bir tanıdığınız olur, samimi olduğunuz bir akrabanız olur. PayPal hesabını verirsiniz, şu miktarı kendi hesabına geçirir, sizin I B A N'ınıza yollar. Şurada mesela ben amcaoğlu var İngiltere'de, kendi hesabına çekti mesela şuradaki aktardığım parayı sterlin olarak. Deneme amaçlı yaptık, oldu. Şimdi ben altı yüz doları yolladım. Kendi hesabına çekecek, bana I B A N'dan atacak. Başka sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplandırırım arkadaşlar.